Lütfen dikkat! Kıymetli pazarcı esnaflarımız, değerli vatandaşlarımız, bakanlığımızın gönderdiği son genelgeye istinaden kapalı pazar alanına giriş ve çıkışlarımız tek bir noktadan yapılacaktır.
Erdemli Belediyesi Zabıta Müdürlüğü'ne bağlı ekipler, İçişleri Bakanlığı'nın koronavirüs salgınıyla mücadele kapsamında açıkladığı pazar satış yerleriyle ilgili genelgeye istinaden Perşembe günleri kurulan köylü pazar yerinde denetim yaptı. Bu kapsamda pazar yerinde koronavirüs salgınının yayılmasını önlemek, vatandaşların sağlığına olumsuz etkilerini asgari seviyeye düşürmek, salgında en etkili mücadele olan sosyal mesafeyi sağlamak amacıyla tedbirlerin uygulanıp uygulanmadığını kontrol eden ekipler, vatandaşlar ve esnafa uymaları gereken kurallar hakkında bilgilendirdi. Konuyla ilgili Erdemli genelinde çalışmalarda hassasiyetle hareket ettiklerini ifade eden Belediye Başkanı Mükerrem Tollu, salgın nedeniyle aldıkları tüm tedbirleri üst seviyede tuttuklarını belirterek tek bir vatandaşın dahi bu virüsü kapmaması için mücadele ettiklerini söyledi.
Lütfen dikkat! Kıymetli pazarcı esnaflarımız, değerli vatandaşlarımız, bakanlığımızın gönderdiği son genelgeye istinaden kapalı pazar alanına giriş ve çıkışlarımız tek bir noktadan yapılacaktır. Uyarıları dikkate almanız siz ve sevdikleriniz için, sağlığı için son derece önem arz etmektedir. Sağlıklı günler dileriz.
Bağlayacağım, bağlayacağım.